Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle birlikte bilgi...
Hamza var.
Evet, Hamza da var yanımda. Hadi selam ver takipçilerimize.
Selam.
Bugün sizlerle birlikte bilgisayarınızın arka planına nasıl resim koyarsınız onu göstereceğim size. İlk, ilk başta şu arama yerine geliyoruz ve buraya ayarlar yazıyoruz.
Bu arada like atmayı, abone olmayı ve <clears throat> bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum yapın.
Evet. Kişiselleştirme var burada gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz buna. Ondan sonra burada arka plan kısmı var. Burada göz at kısmı var. Burada böyle resimler var. Bir tanesine tıklayıp resmi seçene tıklıyorsunuz ve resminiz artık arka plana geçmiş oluyor. Ama size bir şey daha şey yapacağım şimdi. Nasıl böyle resim kopyalayabilirsiniz? Diyelim bir resim, havalı resimler. Havalı fotoğraflar, fotolar arka plan. Diyelim bunu çok beğendiniz. Geliyorsunuz. Sağ tık tıklıyorsunuz resminizin üzerine, üzerine ve altta resmi farklı kaydet var.
Üzerine.
Ona tıklıyorsunuz ve burada kaydete tıklıyorsunuz. O altta gördüğünüz gibi kaydoluyor. Bu içten yani gözüküyor şu anlık. Kapatalım bunu. Ondan sonra yine dediğimiz dediğim gibi buraya geliyoruz. Ayarlara geliyoruz. Ondan sonra göz ata tıklıyoruz tekrardan. Göz at kısmında yeni çektiğimiz fotoğraf var ve buradan resmi seçin diyorsunuz ve arka planda gördüğünüz gibi evet güzel oldu da ben bunu kullanmıyorum.
Ama uydu he.
Sadece video için gösterdim. Bunu yaparak arka planınıza siz de böyle güzel resimler koyabilirsiniz. Cidden çok güzel resimler.
Video kısa mı oldu ya?
Yani resim iyi oluyor.
Video
Bugünlük de böyle olsun. Ben tekrardan değiştireyim benim fotoğrafı.
<clears throat> bence arkadaşlar ekstra bir şey daha ekleyelim mi istersen?
Kısa oldu birazcık ama yani bilgi videosu oldu. Güzel oldu bence.
<clears throat> İstersen birazcık da ha, şey oynayalım. Hmm, Zula mı?
Yok. Videoyu kapatalım.
Veya Adopt Me.
Yok yok, Hamza uzatmasın. Çok <laughs> uzun sürer çünkü.
Tamam, pardon.
Evet arkadaşlar, daha çok böyle bilgi videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.